Türk kurtarıcı anlamına geliyor. Dolayısıyla gerçekten de herkesin yanında, düşkünün yanında yer alan bir millettir Türk milleti.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Programımızın 11. konusu olan 19 yaşında Mustafa Kemal başlıklı söyleşisini gerçekleştirmek üzere Üniversitemiz İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü 3. sınıf öğrencisi Sayın Kemal Karaçuka'yı davet ediyoruz.
Esenlikler öncelikle. Bu semineri RUPAM ve Süleyman Özmen hocamız yaptığı için öncelikle ona teşekkür etmek istiyorum. 19 Mayıs'ın önemi birçok kavramdan önemli sonuçta. 15 dakikam var. 3 ana başlığı ayırdım ve bir Türk'ün doğuşu, aile yapısı ve çocukluğu ve fikirleri ve idealleri olarak gerçekleştireceğim. Her konuya 5 dakika ayıracağım. Öncelikle Atatürk'ün doğuşundan başlayacağım. Atatürk çok Selanik şehrinde 1881 yılında doğmuştur. Çok kozmopolit bir şehirde ve etrafı karmaşık liman şehri olan ticaret Yahudi, Rum, Çingene, Ermeniler tarafından oluşturulan nüfusu orada doğmuştur. 1881'de Selanik'te annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi. Annesi Zübeyde Hanım Sarışın, Yörük Türklerinden, Konya Karaman'dan geldiklerini söylüyor ve bununla gurur duyuyordu. Mustafa Kemal daha çok annesine benzer. Sarışın ve mavi gözlü olduğu için babası biraz esmer. Annesi sarı ve mavi gözlü olduğu için fenotip olarak annesine benziyor.
1881'de doğdu ve annesi onun peygamberin yolundan, İslam'ın yolundan gitmesini istiyordu. Babası tam tersine onun bir asker olmasını istiyordu. Hatta Atatürk doğduğunda bir kılıç, asker kılıcı armağan edilmişti ona. Annesi ise İslam'ın yolundan gitmesini istiyordu. Tabii ki de bu aile çekişmeleri vesaire çok oldu. Zübeyde Hanım'ın dediği oldu. Öncelikle Zübeyde Hanım'ın dediğini yaptılar. İmam Hatip gibi, o dönemin İmam Hatipleri gibi Kur'an kurslarına gönderdiler Atatürk'ü. Atatürk bu Kur'an kurslarından hiç haz etmedi. Hiç haz etmedi. Hatta fikirleri ve idealleri bakımından gelecek yıllarda burada attı diyebiliriz. Bir Arap hocası tarafından dövülüyor. Ve şöyle bir söz söylüyor ileriki yıllarda, Atatürk olduğu dönemki yıllarda, ben bir Arap hocasının bana dayak attığı günden sonra Türklük şuuruna erdim diye bir sözü var. Bu Atatürk olduktan sonra Türklük şuuru burada başlıyor diyebiliriz. Yapamıyor tabii ki de Atatürk. Hatta arkadaşlarının hatıratlarında yazıyor. Herkes hocayı dinlemesine rağmen bir tek o dinlemiyor. O dinlemeyince de diğer arkadaşları da ondan gaza alarak hocalarına baş kaldırı gösteriyorlar. Aslında Atatürk'ün kişisel özelliklerinden bir bakıma çocukluktan beri geliyor. Yani çocuklukta yapmış olduğu şeyler gelecekte Atatürk olmasını sağlayacak şeyler çocukluktan beri başlıyor. Ben büyük insan olacağım, ben bunları yapmayacağım. Aslında burada yetiştiği ve yaşadığı şehir de önemli. Çünkü ticaret şehri, bir sürü kültürel alan var, bir sürü nasıl diyeyim etnik unsur var. O yüzden bunlar da çok etkiliyor. Kur'an kurslarında yapamıyorlar. Sonra Ali Rıza Efendi ticarete atılıyor. Memurluktan çıkıp önce memurdu, sonra ticarete atılıyor. Ticarette de bölgedeki çete Rumları Ali Rıza Efendi'ye saldırıyorlar. Sonra ticarette de başarılı olamayınca Ali Rıza Efendi kendisini alkole veriyor ve bağırsak vereminden ölüyor. Bağırsak vereminden öldükten sonra Ali Rıza Efendi, Zübeyde Hanım zor durumda kalıyor. Zor durumda kaldıkları için de köylerine, Selanik'in bir köyüne, Atatürk'ün dayısının yanına gidiyorlar. Atatürk'ün dayısının yanına gittikten sonra Atatürk orada doğayla karşılaşıyor. Doğaya sevgi veriyor. Orada işte doğada yemekler yiyor, kültüre çıkıyor. Bozkır gibi bir doğa var orada. Orada doğa sevgisi aşılıyorlar. Atatürk sonra bir yandan sonra eğitim almak istediğini anlayınca o dönemin köydeki imam ve Rum papaz da bundan verim alamayınca bu sefer annesine baskı yaparak ben okumak istiyorum. O yüzden beni Selanik'e gönder diyor. Annesi de mecbur onu Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gönderiyor önce. Mülkiye Rüştiyesi de bildiğimiz bugünkü düz liseler gibi. Orada da arkadaşlarıyla beraber rahat durmuyorlar. Tekrardan bir başkaldırı hocaya tarzı oluyor. Oradan da atılıyor. Sonrasında Atatürk artık ben Atatürk dışarıdaki askerleri görünce böyle şık giyinimler, üniformalar ve kılıçlar vesaire görünce bunlara çok özeniyor ki Atatürk dış görünüşüne vesaire çok önem veren biri. Sonra Zübeyde Hanım da asker olmasını istemiyor çünkü hep atalarından gelen işte şehit olmasını istemiyor, böyle ızdırap çekmesini istemiyor. Ancak Atatürk çok akıllı bir davranış yapıyor burada. Doğduğu sırada ona hediye edilen kılıcı Zübeyde Hanım'a getiriyor. Ali Rıza Efendi'nin de babasının da asker olmak istediğini söylüyor ve bu kılıcı Zübeyde Hanım'a uzatıyor. Zübeyde Hanım da bu duygusallık aksanına dayanamıyor. İzin veriyor. Böylelikle Selanik Askeri Rüştiyesi'ne başlıyor. Burada Selanik Askeri Rüştiyesi'nde asıl askerlik kavramını burada öğrendi diyebiliriz. Özellikle buradaki arkadaşları vesaire onu çok etkilemiştir. Hatta Ömer Naci, edebiyatçı Ömer Naci ile de burada tanışıyorlar ve ileri gelen arkadaşlarıyla burada hatta Atatürk olduktan sonra da görüşüyorlar, buluşuyorlar. Hatta fotoğrafta da Kazım Özalp var yanında. Kazım Özalp Genelkurmay Başkanı oluyor. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra Milli Savunma Bakanı oluyor. Arkadaşlarını unutmuyor. Sonra dersleri çok iyi. Matematik, en iyi dersi matematikti. Hatta bir ara Ömer Naci tarafından edebiyata kaysa da matematik öğretmeni buna izin vermiyor. Diyor ki matematik öğren, edebiyat, aşk, meşk bunlar pek senlik değil vesaire. Yani kısacası böyle diyebiliriz. Matematikte çok iyi. Her dersi başarılı, pek iyi. Hatta kısaca sonra çavuş rütbesini alıyor hemen kısa bir sürede. Böylelikle okulu bitiriyor. Sonra Selanik Askeri İdadisi'ne başlıyor. Selanik Askeri İdadisi günümüzün lisesi gibi olarak düşünebiliriz. Askeri liseler gibi düşünebiliriz. Özellikle burada karmaşık dönemin vermiş olduğu karmaşıklıklar, işte Yunanların başkaldırısı, Rumların saldırısı, sonra Balkanlarda özellikle Osmanlı'ya karşı, Osmanlı zayıf dönemine karşı Türklere yapılan eziyetler vesaire Atatürk ve arkadaşlarına çok etkiliyor. Atatürk'ün zaten Türklük şuuruna erdiği şeylerden bir, bizim Rumeli adını verdiğimiz onların Balkan dediği bölgede çok şey görüyor. O yüzden mesela Girit'te 1897'de Girit Adası'nda Yunanların isyanıyla birlikte Atatürk işte kargaşa oluyor Selanik'te, Makedonya'da özellikle o dönem Makedonya deniyor. Biz Rumeli diyoruz. Atatürk ve arkadaşları bunları görünce hadi biz de gidelim, hadi biz de şey yapalım diyerek okuldan kaçıyorlar. Okul sonra bunların öğrenci olduklarını anlayınca yaka paça tekrardan okula veriyorlar. Yani Atatürk'ün askeri şuuru ve Türklük şuuru o kadar büyük ki Yunanlar bağımsızlık savaşı veriyor güya Osmanlı'ya karşı ve Türklüğe karşı. Daha askeri lisede olan Atatürk hiç tereddüt etmeden savaşa doğru gidiyor. Tabii öğrenci olduklarından dolayı yaka paça tekrardan okula geri gönderiyorlar.
Özellikle Selanik'in ve Rumeli'nin ticari bir liman şehri olan ve etnik unsurları çok barındıran bir bölümünde Türkler eziyet gördüğü için Atatürk'ün de buna karşı olarak tez arkadaşlarıyla beraber tez yazdığı için şöyle denilebilir. Türklük şuuru Osmanlı'nın bu kadar 400-500 yıl burada yönetmesi vesaire vesaireden sonra hiçbir millete sadıklık aşılayamaması sonrası Atatürk'ün bunları görüp ha öyle mi falan deyip bunun üzerine gitmesi ve Türklük şuuruna ermesi diyebiliriz aslında. Rumeli o bakımından çok önemli. Çünkü Osmanlı yıllarca yatırım yapıyor. Ancak karşılığı isyan, savaş, Mora katliamı, Girit'te Osmanlı Türk askerlerine karşı savaşlar. O yüzden Atatürk bunları çok etkiliyor. Özellikle Selanik'in batıyla olan ilişkisi, yani batıya doğru işte medeni bir garpçılık dediğimiz Atatürk de bunlardan etkileniyor. Bu garpçılığı Türkçülükle beraber harmanlaşıp Atatürk'ün tabiriyle muasır medeniyetler seviyesi dediğimiz şey aslında tam olarak burada başlıyor. Atatürk'ün o yüzden Selanik'te büyümesi ve yetişmesi bu dönemden çok çok etkili oluyor. Zaten 1880 nesli dediğimiz Enver Paşalar, Atatürkler, Kazım Paşalar, Fevzi Paşalar bu dönemden çok etkileniyorlar. Çünkü karmaşıklıklar var, isyanlar var, Türkler hor görülüyor, Balkanlardan atılıyor. Balkanlardan atılıyor. Türkler bildiğimiz hor görülüyor ve kendi topraklarında hor görülüyorlar. O yüzden bu dönem çok etkili oluyor. Atatürk'ün yaşantısı ve idealleri ve Atatürk'ün ortaokul ve liselerde arkadaşlarının notlarından aktardığımız kadarıyla da çok asabi, disiplinli ve çok ağır başlı olduğu söyleniyor. Ciddi konularda asla şakaya gelemiyor ve samimi olunması imkansız bir genç olarak nitelendiriyorlar Atatürk'ü. Gerçekten ciddi konularda özellikle işte bu savaştır, Balkanlarda Türklük, özellikle Türklük kavramında Atatürk çok ciddi. Çünkü Türklük kavramını şöyle bir güneş gibi görüyor. O güneş sönmeyecek gibi görüyor. O yüzden ileriki yıllarda Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması, İttihat ve Terakki'ye katılması, Birinci Dünya Savaşı'nda etkin rol oynaması, Kurtuluş mücadelesi ve milli mücadeleye liderlik etmesinin özelliklerinden çocukluktan beri başlamış durum. Yani çocukluktan ben büyük adam olacağım, ben büyük adam olacağım. Tamamen bununla birlikte büyük adamlık gerçekten büyük adam oluyor ve hedeflerini, ideallerini gerçekleştiriyor diyebiliriz. Benim sunumum bu kadardı. Teşekkür etmek istiyorum.
Konuşmacımıza katkıları için çok teşekkür ederiz. Değerli misafirlerimiz, RUPAM'la Güneşe Doğru programımızın 3. gününde katıldığınız için teşekkür ederiz. 19 Mayıs'ta 19 Konu 19 Söyleşi etkinliğimiz yarın saat 12.00'da yeni konu ve söyleşilerle devam edecektir. Yarın görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.
Birkaç şey eklemek istiyorum Sayın Moderatör.
Tabii hocam, buyurun.
Öncelikle son konuşan arkadaşımızı alkışlayalım. Kemal Karaçuka.
Bir de şunu söylemek istiyorum sizlere. Bunu nasıl büyütebiliriz? Arkada biz kendi görüntüyü yansıtabiliriz tabii. Yani
Biraz sesiniz az geliyor hocam ama isterseniz yaklaşırsanız daha iyi olur.
sesim geliyor. Sesim geliyor mu acaba? Şimdi bu
Şu an geliyor, evet.
böyle bizim sınıfımızı açalım. Bu şeyi kapatabilir misiniz? Slide paylaşımını. Tamam. Şimdi evet, sizleri görelim böyle. Tamam, çok güzel. Böyle görelim bakalım. Şimdi söyleyeceklerim şöyle. Öncelikle bu programa katkı veren tüm arkadaşlarımıza gönülden teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Hepiniz sağ olunuz, var olunuz. Bir açıklama yapmam lazım. O da şöyle ki, hani normalde bu tür faaliyetler üstten gelen bir istekle olur. Hani yukarıdan geldiler, işte böyle bir şey yapalım dediler. Biz tam tersi oldu. Altta gelen darbeyle bu durum gerçekleşti. Şöyle ki, Yiğit Hocamızın öncülüğünde bizim Rumeli Üniversitesi öğrencileri karşımıza geldiler. Böyle bir etkinlik yapmak istiyoruz diye bize söylediler. Ve bunun neticesinde biz bunu gerçekleştirdik. Bu arada öncelikle size söylemek istiyorum. Bütün emeği geçen arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Üçüncü gündeyiz. Her isim, her başlık özel olarak seçildi. İşte hatırlarsınız daha önce takip eden arkadaşlarımız hani ne mutlu Türk'üm diye neden tutun, işte hiç yorulmamak üzere yürümeye başlayanlar, bundan sonra adım işte bütün ümidin gençliktedir diye hepsi böyle akılda kalıcı başlıklar olarak yine bizim bunu genç arkadaşlarımız bu şekilde planladılar, programladılar. 19 Mayıs, Mayıs'ın 19'u 1919 Atatürk seçtiği silah arkadaşları yanında 18 subay var. Kendisi de koyarsanız 19 sayısına tamamlıyor bir şekilde. Hani sayılarla ilgilenen varsa belki mutlaka bir şey vardır. Doğum tarihine bakıyorum 1881, toplarsan yine 9'a çıkıyor. Yani böyle numaroloji diye bir bilim var. Vardır mutlaka, ben tam olarak detaylı bilmiyorum fakat tesadüfler benim ilgimi çekiyor. 10. Yıl Marşı'nda ne der? Çok böyle anlamlı bir 10. Yıl Marşımız var. Diyor ki çıktık açık alanda 10 yılda savaştan. 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaşta. Burada sizler fiziksel olarak gençsiniz. Ondan sonra böyle yaş olarak gençsiniz. Fakat bizler de yaşlıca olsak da size göre biz de ruhumuz genç. Yani yine çünkü Atatürk'ten aldığımız ışıkla bu gençlik duygusu içimizde yaşatıyoruz ve yansıtıyoruz. Bunu size söylüyorum. Atatürk'ü anma, ondan sonra Gençlik ve Spor Bayramı, anma ve anlama bayramı. Onu anlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla anladıkça da hakikaten çok insan şaşırıyor. Nasıl olabilir? Bir insan nasıl bu kadar işte niteliği kendi bünyesinde toplayabilir? Sanıyorum bize lütuf olarak sunulmuş bir lider var.
Nasıl Roma İmparatorluğu var, batmayan güneş diyorlar ya da Büyük Britanya için söylüyorlardı. Bizim de üzerimizde batmayan güneşimiz var. Nedir bu güneş? Atatürk güneşimiz. Anıtkabir'de, Ankara'da hiçbir zaman batmayan, 7/24 parlayan bir güneşimiz var. Bizi ışığıyla aydınlatan, bize işte karanlığa esir olmayın, karanlığa köle olmayın, sorgulayın, araştırın. Ondan sonra sakın aklınızı başka akıllara böyle ne yapmayın, atlamayın. Yani sizin aklınızı yönetmesinler, aklınızı böyle yani vekalet gibi bırakmayın diye bize sağlık veren, tavsiyede bulunan bir liderimiz var. Bütün dünyanın kabul ettiği. Şanslıyız çocuklar. Ben kendimizi şanslı görüyorum. Çünkü bir yol göstericimiz var. Yolumuzu bulmamızı sağlayan, yönümüzü bulmamızı sağlayan bir yol göstericimiz var. Bu kadar benim söyleyeceklerim. Program aksamasın. Arkamda benim öğrencilerim var. Orada Yiğit Hoca'yı derste görüyorum öğrencilerle beraber. Ondan sonra Merve Hocamızı görüyorum. Katılanlar şu anda ekranda bunları görüyorum. Diğer tüm katılanlara teşekkür ediyorum. Bugünkü konuşmacılarımıza Gamze Yetkin Hocamıza, ondan sonra Emre Hasan Çetmi'ye, Furkan İlhan öğrencimize ve Kemal Karaçuk öğrencimize, moderatör kardeşimiz Hasan Çetkin kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Bu arada bütün moderatörler gençlerimizden seçilmiş ve o kadar profesyonelce bu işi yürütüyorlar ki sanırsınız hayatlara şeyle geçmiş gibi. Hani böyle hani sunumda geçmiş, moderasyonda geçmiş gibi sanırsınız. Hepinizi yürekten kutluyorum. Ben size güveniyorum. Hani bu yaşta birisi olarak, hocamız olarak. Hani Atatürk demiş, ümidi gençliktir. Ben de size güveniyorum. İyi ki varsınız gençler. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederiz hocam katkılarınız için. Sayın Süleyman Hocam, katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Programımız burada sonlanmıştır. Tekrar edeyim ben sonunu. Değerli misafirlerimiz, RUPAM'la Güneşe Doğru programımızın 3. gününe katıldığınız için çok teşekkür ederiz. 19 Mayıs'ta 19 konu 19 söyleşi etkinliğimiz yarın saat 12.00'da yeni konu ve yeni söyleşilere devam edecektir. Yarın görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.
Teşekkür.